Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuzda da ondalık gösterimin çözümlenmesi, yani onun kuvvetlerini kullanarak çözümlenmesi ile alakalı bir soru sorulmuş. Ne diyor? Yukarıda verilen ifadelerden ondalık kısmı, yani virgülden sonraki kısmı eşit olan ondalıklı sayıların toplamı kaçtır diyor. Biz önce bu sayılarımızı yazalım. Şimdi hemen on üzeri iki, yani yüzler basamağı. Burada ne yapıyoruz tavsiye olarak? Atlanmış basamakları sıfır yapmayı unutmamak için, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada seksen iki var. Hemen seksen iki virgül yirmi iki var. yirmi iki demeyin diye söylüyorum. Bakın burada on üzeri birler basamağı, burada da on üzeri eksi ikiler basamağı atlanmış. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Atlanmış basamakları burada belirtirseniz yazarken mesela sekiz yüz iki virgül iki yüz iki yazmakta da zorluk çekmezsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Burada da bakın on üzeri birler basamağı var. on üzeri sıfırlar yok. Yani sekiz yüz yirmi virgül on üzeri eksi birler basamağı atlanmış sıfır yirmi iki. Üçüncü bunlar eşit olmadı. Bakın ondalık kısımları. Üçüncüye bakalım. Yine sekiz yüz yirmi. Bakın bunların tam kısmı eşit oldu. Virgül on üzeri eksi bir, on üzeri eksi ikiler basamağı var. Yani yirmi iki. Yine hala eşit olan yok. Demek ki dördüncüden bulduğumuz mutlaka bu üç tanesinden bir tanesiyle ne olacak? Eşit olacak. Burada sekiz çarpı on üzeri iki, yani sekiz yüz. on üzeri birler basamağı atlanmış yine sıfır, iki virgül. Bakın bu sefer on üzeri eksi birler basamağı atlanmış sıfır, yirmi iki. Ondalık kısımları eşit olanlar ikinci ile dördüncü arkadaşlar. Bunların toplamını soruyor. Yazalım hemen. sekiz yüz yirmi virgül sıfır yirmi iki ile sekiz yüz iki virgül sıfır yirmi ikinin toplamı dört, dört, sıfır virgül arkadaşlar iki, iki, sekiz, sekiz daha on altı, yani bin altı yüz. Şuraya düzgünce yazalım. bin altı yüz yirmi iki virgül sıfır kırk dört bulduk cevabımızı. Bakıyoruz şıklara. Şıklar birbirine çok benziyor. Dikkat etmek lazım. bin altı yüz yirmi iki A şıkkıyla D şıkkı gitti. sıfır kırk dört, yani cevabımız C şıkkı arkadaşlar.